Kardeş biz oyun oynamayalım mı? Ne yapalım ya? Valla. Oo. Ama benim Jace bunlara kalın gelir dedim ben size beyler.
Aynısı, evet. Oo, oo, oo. Tamam.
Ya ama bu invade'i nereden biliyorsunuz ki siz? Terbiyesiz herifler. TF de geliyor. Go ya. Böyle bir şey mi var? Savaş savaş şurada. Sinirlerim bozuldu benim bak. Terbiyesizlik yapmayacaksınız Crystal'a karşı. Ama hadsizlik yapanlar cezalandırılacak bu saatten sonra. Yap lan.
Yapma oğlum.
Sanki öldürdü onu ya. Helal lan.
Helal lan.
Oy, kanka minyonlarla oyna.
Kanka nasıl oynayacağım hiçbir fikrim yok.
Yapacak bir şey yok, şey dojda.
Aha.
Minyonlarla oyna oyna.
Lan!
Helal be.
Helal be.
Zilean sana güvendim Zilean. Hayır. Bakın arkadaşlar, Senna'yı böyle kesiyorsunuz, tamam mı? Hop tak.
10 saniye sonra dağ ejderi Papara Supermassive adına ruh anlamına gelecek. Şimdi son perde açıldı. Lilia da ultisini kullanıyor. Kayış gibi kullanmadan almaya çalışacaklar. Almayı başardılar. Bu savaş artık 5'e 4'lü savaş. Harika bir ulti geldi Orianna'dan. Olcan Cycle'ı eritmeyi başardı. Şimdi arkada orada Kakao hasar çıkartmayı sürdürüyor. Azir de hayatta şu anda inanılmaz. Bu savaşı Five kazanmıştı esasında ama şimdi Kakao'yu almayı başardılar. Armut'u da alacaklar.
1v3 oğlum, 1v3.
Five burada inanılmaz katliama koşuyor.
Cards in this game number 2. Can TSM then pull a rabbit out of the hat? Broken Blade stacking Conquer.
Yep, very strong here in this 1v1 because he has the Blade of the Ruined King plus the Black Cleaver. He's chopping through health and armor, but Impact! The Mage, Bruiser, Fighter, Assassin, DPS, Support, Tank, Frontline, Backline, Carry!
Bunu midden yuvarlanıp bizim çocukları kes.
Şunun ultisini böyle benim bozmam lazım bu arada. Bir tık yaşayabilirim bu arada. Ben burayı oyalarım arkadaşlar. Gargoyle'um falan var ya. Bu yüzden tank alıyorum işte ama takımın hasar kaynaklarının gelmesi lazım acilen. Benim işe yaramam için. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için. Çok sağ olun yardımcı olduğunuz için. Sağ olun. Bitti oyun. Bayağı tankladık ya orayı.
Kuleyi almak istiyorum. Ondan sonra sağa sola Roam bakacağım. Sizle muhabbet etmekten oyunu taşıyamıyorum şu an. Bak şimdi bir anda şuradan Fiddle bana ulti atacak beyler, izleyin. Biz buna sokak jargonunda tecrübe diyoruz, gördün mü?
Atmaya çalışayım ama gerek yok gibi.
Atma atma.
Atayım mı lan?
At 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 at.
Attım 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 attım. Bozar mı? Bozmaz. Go. Geliyorum geliyorum. Koru onu biraz.
V açacak bir saniye.
Ya çok kötüyüm ben ya.
Nice one kanka.
My bad kanka ya. Adam dümdüz yürüdü arkaya geldi. İkinci şeyi düşünmedim derken gene bir şekilde kill aldım. Ultiler birazcık kötü ama <laughs> yapacak bir şey yok. Adam flash attı ultime.
Kaçmaz mı ya? Öldürür ki Kha'Zix'i.
Ya benim ultiler niye bu kadar kötü ya? <laughs>
Eşin canı az bence, fightlayabiliriz burayı diyecektim.
Allah kahretsin değil mi?
Ultimi attım.
Evet. Verdim
Yasuo niye ulti atmadı peki?
La ben burada beklerim abi. Gel atla.
Dediğim gibi Scarlet ve bu inhibitörü bırakmak dışında bir şansı var gibi gözükmüyor Fibro'nun. Broly bu arada arkada bir tehdit unsuru olmaya çalışıyor ama Bolulu şu anda Broly'e dikkatini çevirdi. Şimdi gelecek olan son perde ve İlya'dan da ulti geliyor. 3 kişi ultmayı başardı yalnız Zeitnot'tan gelen Civalı kuşak orada onu çıkartıyor. Armut düştü yalnız. Kakao bu arada koruyucu meleği var. Arkada güzel bir Orianna ultisi. Umut bu maçın başından beri çok önemli Orianna ultileri atıyor yalnız. Umut şimdi düşecek.
Yalnız Bolulu temizliyor arkayı.
Kakao'yu hayatta tutabilecekler mi? Ambulans geldi oraya. Snowflower yalnız kendi canından oluyor. Burada artık bir 2'ye 2 kaldı. Oncan ve Askrider hayatta. Bolulu'nun ultisi bu arada arkaya doğru ittirdi. Oncan'a da son bir vuruş gelecek.
Ölümün dansı.
3'te 3, 4'te 4'e dönüşüyor ve
Sami?
Aile terörü.
Var mı yok mu? Zıbaps.
Azaltmadı mı bu hala?
Bana kadar öyle.
Ferit alabilecek mi?
Bende bırak. Ya
Ya hayır ya işte bak salmak istemiyorum ya.
Tamam devam et.
Oğlum ben böyle. Yok ettik
yani bak.
Okan bundan sonra bir daha gelme kanka sen buraya.
Pazara gittim ya.
Ya Ferit.
Çünkü egzastı geldi.
Aa. O flash'ı birazcık tedirgindim, ondan attım yani.
Hazır mısınız? Biliyordum flash at.
Aa, ne yapıyor lan bu burada? Gel bakalım bir gel gel. Hayırdır? Ha? Hayır. <gasps>
Wait, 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 wait. 3, 2, 1.
Kanka bu slow ne ya?
Geçseler bile Azir ultiyle onları uzaklaştırabilir. Azir'le Caitlyn çok güvenli bir alanda oynayacak.
Ki benzer bir kaosta bu arada çok etkili olabilecek Lilia bu sefer Papara Supermassive'de ışından geliyor. Burayı oynamak istiyor burada ama Oncan çıktığı gibi tabii Caitlyn tuzakları söylemiştik. Işınlan konusunda çok ciddi bir cevap olabilir. Kindred üzerinde bu arada ulti kullanıldı. Yine kendi ultisi kullanmak zorunda kalan bir Robin görüyoruz. Broly arkaya girmek zorunda kaldı. Sıçrayla çıktı ama ayakta kalması mümkün gözükmüyor. Leon orada düşecek. Arka tarafa toplar gelmeden devam ediyor. Orianna'dan gelen ulti herhangi bir işe yaramadı.
Müthiş kronometre.
Kakao arka tarafta Askrider'ı alabilecekler mi? Bollu girer mi acaba oraya? Kakao girdi içeri. O top tutmadı ama ulti hayır önüne geçemedi. 3'te 3 geldi Zeitnot'tan. Zeitnot en çok TBF kazanan ben olacağım diyor.
Oncan,
Bunu 5'te 5'te yapıyor.
5'te 5'te 5.
İnanılmaz.
Here, TSM is looking for the Elder Drake. Impact goes for an initiation yet again, and the Ram will once more never find a target. Core JJ taken out by Spica as Tactical eats the railgun from Doublelift, and TL only has 2 men left alive. Did I say two? Oh my goodness, it was almost one. Jensen has to get himself out of there, 200 HP remaining. Broken Blade wants to go for it. A little bit of damage. Game over, he says. His body teleported back.
Ya bu niye ölmüyor ya? Kötü oynadık sanki bir tık. Adam flash Q atacak zannettim, yeltenmedi chat, my bad.
Canım çok az.
Ferit aldı orayı ya. Ultim var mı kanka? Nice. Çok iyi oğlum bu iki. Inkırçık Ferit de. Helal.
Bak ne attım oraya ben.
Oy! Çok iyi oğlum be size helal.
Master. Master'a bak.
Penta penta penta.
7 slow bırak.
Tamam, ben de attım slow, ben de attım.
Abi. Oy.
Hani penta?
Kanka, ben bir bota TP atıyorum. İnşallah Elwind TP değildir abi bu.
Zilean ultisi yok, Zilean ultisi yok.
Allah Allah. Arkadan şuradan şey geliyor Kaan. İyi Kaan. Ne oldu Hakan?
Kanka izlemen lazım.
Art. Yani berbatsın kanka ya. Gerçekten berbatsın ya. Biraz pasiflerimizi toplayalım arkadaşlar. Birazcık şöyle oynayalım şu çocuklarla. Belki pasiflerimizle yaşarız şöyle. Şu pasifleri alalım yerlerden. Bunları toplayalım. Güzel güzel smite'ımızı atıp şuna bir tane kafasına oturduk bunun. Ufaktan smurfledik gibi burayı.
Küçük bir trade'e girmek istiyorum şu an bu adamla. Bunun gibi. Bildiğin büyüdü bu. O neydi lan?
Bugünün sözünü çereze veriyorum. Çerez.
Ha, söyle bakalım.
Keşke çocuk kalsaydık be çerezim. Morluklar sadece dizimizde çıksaydı. Göz altlarımızda değil.
Oy.
Oy! Oy! Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?